Öyle değil. İncil'in lafzı tercümesi olur. Şimdiki Hristiyanların elindeki o yamuk yumuk İncil peki, böyle okursunuz, ne anladıysanız odur. Ne anladıysanız odur. Şimdi Kur'an anlaşılmasını da o eksene getiriyorlar. Bir meal hastalığı aldı gidiyor milleti peki. Mealle Müslümanlık olmaz. Mealle Müslümanlık olmaz. Mealle Müslümanlık olmaz. Mealden fetva verilmez. Hatta İbn Abidin'in belirttiğine göre tefsirden bile fetva verilmez. Çünkü ayetin nasihi var, mensuhu var, mücmeli var, müşkili var, şu var, bu var. Ne anlarsın işte, anladığın kadar işte zahiri ve çıplak bir mana. O kadar. Bu Kur'an, bu Kur'an. Sen Cenab-ı Hakk'ın yerine oturdun sanki. Mevla gelse senin yaptığın tercümeyi, kulum aynen ben de buraya mana verseydim, böyle verirdim diyecek, biliyor musun? <clears throat> Onun için böyle şeylere girerken titreye titreye, titreye titreye peki, belki kanter içerisinde kalarak, zerre kadar gurur ve kibire de tevessül etmeyerek bu işlere girmek gerekiyor. <clears throat> Rahmetli Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'nin kardeşi vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Mahmut Yazır Efendi. Diyor ki Beşiktaş'taki Kaptan Ağası Camisi'ne gidiyorum akşam namazlarına diyor. Bir gün bir ihtiyar bana dedi ki, abin gururlanmasın söyle ona dedi. Ben dondum kaldım ya, ben ne, abimin yanında ben, biz Osmanlı nesliyiz dedi. Büyüğümüzün yanında böyle elimizle burnumuzu dahi tutamazdık biz, edep. Ben abime diyeceğim ki abi gururlanma, beni kessen ben bir şey diyemem ben falan. Ama adama bir şey demedim. Peki dedim dede. Eve gidiyorum abime diyeceğim fakat abimden çekiniyorum, korkuyorum. Allame, büyük alim, Elmalılı Hamdi Efendi. Haydi bakalım, pek kale almadım. İkinci gün gittim. Gene o ihtiyar orada. Oğul ben sana ne söyledim? Söyle abine, söyle abine gururlanmasın. Allah Allah, bu ne iş dedim ya? Bu adam nereden ne haber alıyor peki? Gene böyle işte bir iki böyle işte söyleyeyim mi söylemeyeyim arasında gidiyorum geliyorum, gidiyorum geliyorum. Gene kale almadım. Ve üçüncü gün dedi ki bana, evlat biz ne dedik sana? Söyle abine gururlanmasın. Baktım bu pabuç pahalı. Artık susmanın bir anlamı kalmadı. Gittim çekine çekine, ezile büzüle vesaire. Abim tefsirini yazıyor dedi. Abi dedim, abi baba bana bir amca dedi ki abin gururlanmasın, abi yanlış anlama dedi vesaire. Sıkıla büzüle böyle işte kanter içerisinde karak bunu söyledim. Ellerini şöyle koy dedi ki, Demek öyle he dedi. Tamam dedi. Meğer Elmalılı Hamdi Yazır Efendi tefsirini yazarken şöyle bir hevese kapılmış. Ben öyle bir kitap yazıyorum ki bu kitap üzerine tefsir olmayacak. Benim kitabım baş çekecek. Oradan erenler yakaladı şeyi. Elmalılı Hamdi Efendi. Niyeti halis olduğu için onu muhatap alıyorlar. Yani ikaz ediyorlar onu. Çünkü niyeti halis ama işte bir nefis bir şeyler üfledi ona o an. Senin kitabın bir tane olacak, sen eşsiz olacaksın, şudur budur. O havalarla o da işte ha babam de babam yazıyor vesaire. Söyle abine gururlanmasın diyor. Bu tefsir bu. Hala da yani geniş geniş konuştuğu ayetlerde adam aşılamıyor. Ama Ömer Nasuhi Bilmen rahmetlinin buyurduğuna göre ilk 5 cildinde güzel gidiyor. Son peki yani 3, 4, 5 cildinde neyse biraz böyle yani muhtasar kısa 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 mana vererek ayetleri geçiştiriyor. Çünkü diyor tefsirini tamamlamadan diyor öleceğinden korkmuştu diyor. Ve işi biraz hızlı tuttu, tefsir bitti, Elmalı vefat etti. Ben meal okuyacağım, mealle Müslümanlık vesaire. Ne alakası var peki? Ama nedir işte böyle icmali, üstten beyaz lahana diyelim mesela, kat kat yaratılmış, kuru soğan kat kat yaratılmış, üstten bir kat aldım peki. Şimdi İmam Rabbani diyecek ki, oho ne katlar var ne katlar, ne katlar var ne katlar. Kitabun enzelnâhu ileyke mübârekun liyeddebberû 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 âyâtihi ve liyetezekkere ulul elbâb. Bu indirdiğimiz kitap diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu çok çok mübarek ve muazzam bir kitaptır. Ama niye? Liyedebberû. Bak burada linguistik bilim var. Allahu Teala liyetefekkeru demedi. Liyedebberu da düşünmek, peki liyetefekkeru da düşünmek demektir. Veya liyetefekkeru da Allah Celle Celaluhu diyebilirdi faraza. Bir başka efendim sigayla da Allah oraya bir kelime kordu. Liyedebberu, iddebbera yeddebberu. D, B, R kökünden geliyor. Şimdi buraya kafayı tak, tamam mı? Bir daha da kafanı kaldırma. Ne diyor peki? İndirdiğimiz mübarek bir kitaptır diyor. Ama niye indirdik peki? Liyedebberu. Ayetin arka, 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 arka anlamlarını tespit edesiniz diye, bilesiniz diye. Sen mealde ne yapıyorsun peki?
Çıplak efendim yani binayı anlatıyorsun, sadece bir BTB'sini konuşuyorsun veyahut da işte mozaiğini konuşuyorsun, bilmem kale terasitini düşünüyorsun vesaire vesaire veya cam giydirdin o kadar. Bina tamam o lazım eyvallah ama ötesinden ne haber, içinden ne haber, İçine girmedin peki. Sen şimdi der misin ki bu binanın işte dışı aynı, içi aynı vesaire? Şeriatta efendim yani ulema, şeriattaki esnekliği, şeriattaki arka, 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 arka güzellikleri konuşurken sureti, hakikati diye konuşmanın ne sakıncası var? Zamanımız materyalist bir çağ, ateistliğin moda haline gelmiş olduğu bir çağ. Madde konu ediliyor, madde konu ediliyor. Her şeyin zahirine göre bakılıyor, onun hakkında yorum yapılıyor. Böyle bir efendim anlayış modası var ortalıkta dünyada. Şimdi bu anlayışı getiriyor bazı insanlar, maalesef yani aklı ilminden fazla birileri bu anlayışı getiriyor, Kur'an'a giydiriyor bu elbiseyi. Veya Allah Celle Celaluhu'ya veya Muhammed Mustafa'ya. Bunun ne anlamı var ya? İmam-ı Şafii Rahimahullahu Teala diyor ki, dünyada hangi alimle tartıştıysam onu mağlup ettim. Hakikaten öyle yani. Çok güçlü bir alim, çok çok güçlü bir alim.